Merhaba arkadaşlar, bugünkü hukuk gündem konumuz Uluslararası Af Örgütlerinin Türkiye'ye bakışı. Uluslararası Af Örgütü'nün iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç Dünya İnsan Haklarının Durumu raporu açıklandı. Raporda Türkiye başlığı altında insan hakları savunucuları, gazeteciler, muhalif siyasetçiler ve diğerleri hakkında temelsiz soruşturmalar, yargılamalar ve mahkumiyet kararları devam etti. Parlamento mevcut yasalarda ifade özgürlüğünü daha da kısıtlayan sert değişiklikler yaptı. Polis birçok ilde yasaklanan onur yürüyüşlerine katılan yüzlerce kişiyi hukuka aykırı güç kullanarak gözaltına aldı ve barışçıl toplanma hakkı ciddi şekilde kısıtlanmaya devam etti. Danıştay iki bin yirmi bir tarihli İstanbul Sözleşmesi'nden çekilme kararını bozmayı reddetti. Türkiye, dünyanın en yüksek sayıda mülteciye ev sahipliği yapan ülkesi olmayı da sürdürdüğü raporda belirtilmiş. Biraz daha özele inersek, on üç Kasım'da İstanbul'da meydana gelen patlama, bazı medya kuruluşlarının kapatılması, şarkıcı Gülşen'in gözaltına alınması ve tutuklanması, Tabipler Birliği'nin on bir üyesinin yargılandığı dava, mecliste kabul edilen sansür yasası, İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu'na siyasi yasak getiren mahkeme kararı, Bitlisli gazeteci Sinan Aygül'ün attığı tweet nedeniyle tutuklanması, Cumartesi Anneleri, L G B T ve onur yürüyüşü nedeniyle yapılan gözaltılar, engellemeler, Boğaziçi Üniversitesi protestoları, H D P'ye yapılan baskılar ve üyelerinin tutuklanması, muhalif gazeteci Cemal Kaşıkçı cinayeti dosyasının Suudi Arabistan'a devri, Avukat Tahir Elçi'nin öldürülmesi nedeniyle açılan dava, protesto gösterileri sırasında eylemci Metin Lokumcu'nun polisler tarafından öldürüldüğü iddiasıyla açılan dava, İ H D eş başkanı Öztürk Türkdoğan'ın yargılandığı dava, Selahattin Demirtaş'ın durumu, Osman Kavala ve beraberinde ceza almış olanların durumu, İnsan hakları aktivisti Avukat Eren Keskin'in yargılandığı dava, Uluslararası Af Örgütü Türkiye Şubesi eski başkanı Taner Kılıç'ın davası, Şebnem Korur Fincancı'nın tutuklanması, kadın şiddeti ve İstanbul Sözleşmesi, mülteciler ve göçmen sorunu.
Raporda bu kişi ve kuruluşlar geçmekte, peki kim yok? yedi yıldır sayıları iki milyonu bulan, soykırıma uğrayan, yaşam hakları dahil olmak üzere tüm hakları ellerinden alınan K H K'lılar yok. Bazı örgüt ve kişilerde ayrıntıya girilmiş olmasına rağmen iki milyona yakın insanın raporda görmezden gelinmesini nasıl açıklayabiliriz? Bu çifte standart değil midir? Bu durum Af örgütünün güvenilirliğiyle ile ilgili soru işaretleri oluşturmaz mı? Aynı görmezden gelme, yılın başında raporunu yayımlayan İnsan Hakları İzleme Örgütü'nün İnsan Hakları raporunun Türkiye bölümünde de meydana gelmiş. O raporda da ne yazık ki kitlesel olarak soykırıma uğrayan K H K'lılardan bahsedilmemişti. Görebildiğim kadarıyla bu kuruluşlar nezdinde etnik, dinsel ve cinsel tercihler nedeniyle bir hak ihlaline uğramanız durumunda dikkate alınıyorsunuz. Aksi durumda sizi çok rahat görmezden gelebiliyorlar. Bu da bu kuruluşların güvenilirliğine gölge düşürüyor. Ama bunu hukukçu, insan hakları aktivisti bir K H K'lı olarak kabul etmem kesinlikle mümkün değil. Tüm hakları ihlal edilen insanların değeri ve önemi bizim için aynı. Son sözüm de K H K'lı arkadaşlara olsun. Gördüğünüz gibi uluslararası kuruluşlar bile bizi görmekten acizler. Peki biz burada kendimize ne pay çıkarıyoruz? Ağlamayana meme yok. iki milyona yakın kişi olarak biz kendi dertlerimizi söylemekten çekinir, korkar, siner ya da sineye çekersek, amiyane tabirle söyleyeceğim ki el alem de bizi umursamaz. İlk önce biz sesimizi gür bir şekilde duyuracağız ki kimse görmezden gelemeyecek. O yüzden çuvaldızı başkasına, iğneyi kendimize batırarak bize yapılan haksızlıklara gür bir şekilde sesimizi çıkartmamız bugün ve gelecek nesiller için, çocuklarımız için çok önemli. Vesselam.